Haberimiz Milli Eğitim Müdürümüzden, Meclis Kürsüsünden laik devlete meydan okuyor. Hasan Hacı, Hasan Ali Yücel gibi felsefe öğretmeni, köy enstitülerinin kurucusu, pozitif bilimlere inanan ve bunun doğrultusunda çalışmalar yapan Milli Eğitim Müdürlerinden buraya evrildik mi demek lazım, devrildik mi demek lazım? Sözü sana bırakıyorum Süleyman.
Sıkışmanın getirdiği yalan dolan sivil toplum örgütü. Biz aslında tarikatlarla ilişki kurmuyoruz. Biz aslında onların kurduğu derneklerle demeye getiriyor. Yani kulağınız şöyle gösteriyor. Yaptığı bu. Tabii ki e, sadece şeyin değil, milli eğitimin değil, bütün yerel seçimler yaklaşırken tekrar hatırlatmış olalım. Tarikatları en fazla besleyen kaç bakanlık? Aile Bakanlığı gibi, Milli Eğitim Bakanlığı gibi belediyeler var. Bunların yaptığı şu: olabildiğince çok ihaleyi, etkinliği vesaire bunlara vermek. Bunları semirtmek. Çünkü bunların yaşaması için bunlara para akışı sağlamak gerekiyor. İşte bunları bir sürü janjanlanmış dandik projeyle beslemenin yolunu bu şekilde çözüyorlar. Bunlara sivil toplum diyorlar. Bu sivil toplum lafı artık iyice cılkı çıkmış bir şey. Üç tane meczup bir araya gelse sivil toplum olabiliyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nda özellikle tarikatların olmasının sorunu, tarikatlarla işbirliği yapıyor olmasının sorunu tabii ki biraz eğitimle ilgili çözülmesi güç, ileride yaraların sarılması güç yol açacak olması. Hikayeye bu yönden bakmak lazım. Bunların herhangi bir açıklamasına da inanmamak lazım. Bunlar baştan sona yalancı, bunlar baştan sona komplocu, bunlar baştan sonra paraya tapan örgütler ve bu örgütlerin uzun uzantıları da bugün devletin her kademesinde zaten bir yeri kapmış, devleti işgal etmiş insanlar. Bahsettiği aslında özetle bu konuşmasından, bu açıklamasından çıkartılacak sonuç budur. Bunlar bu örgütlerle iltisaklı devlet görevlileridir, devlet memurlarıdır ve bunların önce idari mahkemelerde, sonra da cezai mahkemelerde yargılanmaları gerekir. Bu kadar da nettir yani. Modern devletin yapması gereken ileride bu olmalı.
Umarım öyle bir devlete ileride kavuşabiliriz Süleyman.
E bir gün mutlaka olacaktır diye düşünüyorum.